Evet arkadaşlar, şimdi size ekmek yapımını anlatacağım. Ayşe Hanım, burada ne var şimdi?
Burada bir paket kuru maya var.
Evet.
Ondan sonra işte biraz su döktüm, sıcak su.
Bir su bardağı var herhalde.
Biraz benim bir şey vardı, peynir yapmıştım. Peynir suyu vardı. O normal suyuna karıştırdım.
Peynir at suyu.
Şimdi ısıttım onu.
Evet.
Ondan sonra şimdi yoğuracağım.
Şöyle bir tas kadar un attı.
Tuzumu.
Birazcık tuz attı. Evet. Bir tas daha un atıyor. Peynir at suyundan da koydu.
Peynir suyu. Normal suyu karıştırdım, ısıttım ya.
Yaklaşık bir su bardağı geçik peynir at suyu da koydu. Aldığı kadar un ekleyerek karıştırma, yoğurmaya devam edecek. Evet. Evet, gördüğünüz şekilde yoğurup kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edecek. Ondan sonra dinlendikten sonra, mayalandıktan sonra şekil verecek arkadaşlar.
Ekmek işte ya, çörek.
Yani somun ekmek yapacak. Geçen bir arkadaş Çorum yöresine ait ekmek demişti. Aynı bu şekilde, o da bu şekilde yapılıyor. Üstüne de yağ sürülüyor sıcakken. Biz de inşallah yağ süreceğiz. Evet. Gördüğünüz gibi yoğuracak. Kıvamı getirecek. Hazır olunca tekrar çekeceğiz. Evet arkadaşlar, mayalanan hamurumuzu Ayşe Hanım bu şekilde tavalara aldı. Tavalar hafif
Ne tavası? Tepsi de ya. Sen de bir laf mı şu yemeği?
ya siktir git. Buna koy. Yayına çıkıyor, konuşuyorsun ya.
Hayır tava mı? Öküz müsün sen? O hepsi ben de. Ya hoş.
Arkadaşlar bir saat önce kadar hamuru mayalamıştık. Ondan ekmekler yaptık. Ekmeklerimiz pişti fırından. Kalan hamurları da pişi yapıyoruz arkadaşlar.
Ekmeğimizi gütte.
Evet. Şu ışık. Gördüğünüz gibi harika pişiler oluyor. Pazarımız orada. Şuradan çıkan ekmeğimizi burada arkadaşlar nar gibi kızarmış. Geçen bir arkadaşımız demiş çorba ekmeği yapsanız da işte çorba ekmeği de bu şekilde oluyor. Görüyorsunuz. Nar gibi. Üstüne tereyağı sürdü mü yiyin. Bunda nedir? Un, tuz, su, maya, bir de yoğurt, peynir miydi o? Peynir suyu var arkadaş. Peynir suyuyla inanın hakikaten çok güzel oluyor. Peynir suyuyla yoğurursanız tuz, un, maya. Bir de peynir suyu.
Fazla olan hamurlarımızı da pişi yapıyoruz arkadaşlar.
Kalan da bir şey yapayım dedim akşam.
Evet, bunları da böyle pişi yapıp çayla beraber yiyeceğiz. Şu anda videonun bir tanesi içeriye atılıyor. O da neydi? Taze bakla yeme. Mevsim ilk taze baklası. Çayımız demleniyor bir yandan. Bir yandan baklamamız ısınıyor akşam yemeği için. Bugün canlımı da bitirdim. Aniden bir aksilik oldu. Canlım kesildi. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdiden tekrar özür dilerim. Aniden olmayan bir sebepten dolayı yayın gitti. Net kesildi yani. Evet. Pişilerimiz yine bir özenle atılıyor. Gördüğünüz gibi atar atmaz harika bir şekilde kabarıyor. Hamurun mayası çok güzel. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ekmeğimiz hazır.
Ekmeğime bak ya, ekmeğime bak.
Ekmeğin tadı pek güzel. Test ettik, onayladık. Birer dilim yağladık tereyağı sıcakken ıçak ıçak sürü sürü verdik gari.
Vallahi içine bak aha.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz kısmı gitti.
Bakın. Çok güzel.
Şöyle koy üstüne. Gördüğünüz gibi bu kesimi biz arkadaşlar hemen sıcak sıcak ıçak ıçak tereyağı sürüp yedik arkadaşlar. Buyurun çıkın çıkın sizler de gelin. Bu nimetlerden faydalanın. Hep beraber yiyelim. Evet arkadaşlar, yanmak üzere pişimiz. Evet. Ayşe'nin son 5 dakika yetişti. Çevirdi. Evet. Bu da yapılan hamurdan
Pişi.
pişi. Kalan hamurlarımızı iki ekmek yaptık. Gerisini de pişi yapıyoruz arkadaşlar. Sizlerden ne derler bilmiyorum.
Biz bir şey deriz, bir şey.
Bazılar bilmeden buna kısır diyorlar. Kısır yaptık diyor.
Kısır olur muymuş be? Öyle bir şey duymadık biz.
Kısır, bulgurla yapılan bu pişiyle yanında yenen bir bulgur çeşididir.
Lokma.
Hani bir salata gibi düşünün. Kısır zaten herkes bilir, içinde maydanozu, işte kıvırcığı falan olan. Evet arkadaşlar, Ayşe Hanım ayırdı. Görüyorsunuz lokum gibi. Bunun içine isterseniz peynir de koyup böyle şekilde de pişirebilirsiniz. Her şekilde olur. Ayşe Hanım yedi. Evet. Test etti. Ben de bir yiyeyim. Evet, harika. Gerçekten. Ağzım yandı. Çıtır çıtır pişirimize gelin arkadaşlar. Sabredemiyoruz. Bir yandan yiyoruz ıçak ıçak. Çıkın çıkın gelin arkadaşlar.
Ah, arkadaşlar böyle yapıyorum, nazara geliyorum ha. Hastalanıyorum vallahi.
Vallahi karı koca bize nazara geldik. Ellam maşallah deyin, yüzümüze tükürün ya. İkimiz iki günden beri başımı kaldıramıyorum. İki günden beri canlıları bile zor yapmaya başladım. Kendimde değilim.
Bir haftadır hastayım ben de. Halsizlik, kırgınlık.
Elem terefiş, kem gözde şiş arkadaşlar.
Vallahi. Ekmeklerimi saracağım şimdi.
Evet.
Şöyle sarayım ısıtacak aman ha. Vallahi bekle tatlı ha. Bir yiyeceksin şimdi, bir yiyeceksin, bir yiyeceksin bunu.
Evet, ıçak tereyağıyla.
Heh.
Hakiki organik ıçak tereyağıyla yiyelim arkadaşlar.
Allah şükür yarabbim, sağlık sıhhat versin bak.
Burada sarımsaklı yoğurdumuz hazır. Bakla yemeğine karıştırıp yiyeceğiz. Bek leziz oluyor, bek tatlı oluyor.
Evet arkadaşlar. Pişirimiz görüyorsun balon gibi kabarıyor. Enfes oluyor. Bir de Kazakistan'a ait vardı. Onu da yapmıştık. Görmüştünüz, balon gibi pişiyordu. İçi bomboş. İçine peynirini, zeytini, yumurtanı, salamını, sucuğunu koy ye arkadaşlar. Bunun yanında domates, soğan, biber, yeşillik, kaşar peyniri. Evinizde ne varsa yanında güzel gider. Allah bereket versin. Allah bereketini artırsın. Cümlemizi Rabbim yapıp yemeği nasip etsin inşallah çoluğuyla çocuğuyla.
Allah olmayanlara versin, ağız tadı versin.
Evet. Evet. Allah olmayanlara versin. Ağız tadıyla versin arkadaşlar. Son iki taneyi daha yapıyor. Açıyor. Elleri gördüğünüz gibi. 2, 4, 6 tane de pazı orada duruyor, bekliyor. Bizi de pişir, bizi de pişir diyor.
Biz de pişirdi ya, ağlaşıyorlar.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar nar gibi kızartıyoruz. Çevire çevire yakmadan balon gibi pişiyor pişimiz. Kimi de lokma da der buna. Ama kısır olmaz. Buna kısır denmez.
Evet. Kısır değil. Pişi pişi.
Pişi veya lokma.
He, pişi.
Yuvarlak şekilde yapırsan ballı lokma tatlısı şerbet atarsan bu şekilde de pişi. Ballı lokma tatlısı hadi hayırlısı demişler. Evet, çevirebiliriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar nar gibi. Çıkı çıkı verin gari, geli geli verin gari. Mutfağımız herkese açık arkadaşlar. Tüm arkadaşları bekliyorum uzaktan yakından. Tanımıyorum etmeyeyim demeyin. Gelin. Bizim soframız Halil İbrahim sofrası. Herkesi beklerim. Uzak kalmayın. Uzaktan seyretmeyin. Kanalıma gelin, misafirimiz olun. Destekleyin bizi. Desteklere, eleştirilere her şeyi açığız arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi kabımız doluyor pişilerle. Allah bereket versin. Bunun ortası kabardı.
Ortası kalktı.
Evet.
<laughs>
Gördüğünüz gibi balona döndü. Onu bir daha ters çevireceğim. Güzelce kızartacağız arkadaşlar. Evet.
Kalkıyor.
Hala balon gibi. Sanki bir uçan daire oldu. Evet. Aynen bir uçan daire arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bir uçan daire. Evet. Uzaylılar mutfağımızı bastı arkadaşlar. Uçan daire mutfağımızda şu anda. Evet. Bu da hazır. Evet. Bunu bir çevirelim bakın orası pişsin. Evet. Uçan dairemizin öbür tarafı da pişiyor.
Nasıl oldu baksana.
Evet. Aynen bir uçan daire.
<laughs> Mantar gibi oldu aynı.
Evet. Mantarı da andırıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Evet. Bir parçamız daha attık. Evet. Uçan daire pişiyor. Onu da pişsin bakalım, görelim nasıl olmuş. Arkadaşlar hamurumuzda un, tuz, su, maya, bir de peynir suyu var arkadaşlar.
Peynir.
Suyla yoğurduk. Kulak memesi kıvamında bir saat yakın dinlendirdik. Şeklimiz bu oldu arkadaşlar. Tadından madından yenmiyor gari.
Ama bizim bir şeyimiz vardır.
Evet.
Hani hamur mayaladığım zaman, hamur geldiği zaman, mayası kabardığı zaman öyle pat diye tepsiye koyup da hemen fırına atmıyoruz biz öyle.
Evet.
Tepside de mayalandırıyoruz biz öyle.
Evet, bir de tepside de mayalanacak arkadaşlar.
Hemen hemen yarım saat beklettim ben onları.
Bu tabi.
Tepside kabardı. Azıcık yüzüne elimi ıslattım. Su yaptım yüzüne hamuru.
Evet.
Suyla şey yaptım böyle hani.
Göstermiş olduğum ekmekten bahsediyor arkadaşlar.
He. Somun ekmeği.
Evet arkadaşlar. Bu şekilde böyle devam ediyor. Arkadaşlar bugün de size bakla yemeğinden sonra kendi yaptığımız köy ekmeğini yaptık. Arkasından kalan hamurlarda pişimizi yaptık. Şimdiden deneyip yapacaklara afiyetler olsun. Rabbim herkese yemeği yapmayı, çoluk çocuğuna yedirmeyi nasip etsin inşallah. Arkadaşlar bana destek olmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Dışarıdan bakıp da seyreden arkadaşlar sizleri de bekliyorum. Soframız geniştir. Halil İbrahim sofrasıdır. Çıkın çıkın gelin, buyurun gelin. Cümleten hayırlı akşamlar olsun. Kazasız belasız, şehit haberleri duymadan, hastalık olmadan inşallah nice güzel günlere kavuşmaya Rabbim hayırlara vesile etsin inşallah.
Morallerimiz çok bozuk.
Hoşçakalın.